19 takımın 19'uyla da oynayacağız. Bundan önce de oynadık. Herkesi yendik. Şampiyon olduk. Bundan sonra da niyetimiz gene herkesi yenip şampiyon olmak. Evet, Icardi bizde kiralıktı ama geçen sene şampiyonluğa çok büyük katkı sağladı. Başkanımız, hocamız Okan Buruk, bu işin mimarı Sayın Erden Timur. Herkes büyük bir gayretle çalışıyor. Icardi de burada olmak istiyor ama bundan daha önemlisi biliyorsunuz Icardi'nin kıymetli eşinin sağlık konusu. Şu an öncelik orada. Yani bence artık biz futbolcunun transferi ve Galatasaray'a yapacağı katkıdan çok, çünkü o konuda gönüller bir zaten. İnşallah en kısa zamanda eşi sağlığına kavuşur. Biz ondan sonra futbol konuşmaya devam ederiz. Trendyol'un, yani bir özel markanın lige sponsor olması bence çok kıymetli. Yıllarca Spor Toto sponsorluğunda gitti. Spor Toto eminim ki Süper Lig'e desteğini devam edecek. Çünkü Süper Toto bu ligden para kazanıyor. Kulüplerin mali durumları ortada. Onun için Trendyol'u büyük bir takdirle karşılıyor ama Spor Toto'nun da katkılarının artarak gelmesini bekliyoruz. Çünkü bu kulüpler ekonomilerini çevirecekler ki Spor Toto da orada faaliyetine devam edebilsin. Onun için Trendyol'un sponsorluğu bence muazzam. Sayın Mehmet Büyükekşi Başkan'a ve Trendyol'un CEO'suna, tüm ekibe binlerce kere teşekkürler.